Ana ne la bu? Oo, ne yapmışlar ya? Bu kadar telefonu niye attınız da siz buraya? Bu ne? Samsung Note dokuz galiba. Bu hangisi? Bu ne? Değişik de iPhone muydu o? Bu da S serisi galiba. S yirmi bir mi? S yirmi mi? Bilenler yazsın yorumlar arkadaşlar. İnsanlar sokağa atmış ya. Çöpe mi attılar acaba? Unuttular mı? O iPhone var la. Kaç bu? on iki mi? on üç mü? on üç Pro Max mi? Burada da Samsung tablet var. Ya oğlum para nasıl acaba sizde? Çok mu para var acaba sizde? Ben merak ediyorum. Niye bunlar sokağa atılıyor? Bunlar niye sokakta acaba? Bak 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 bak. Telefon çalıyor da kimin, kimin telefonu acaba? Dur bakayım. Ben telefonu da bulamadım ha. Neyse açmayayım ben şimdi. Başka biri arıyordur. Milletin ahını mahını almayalım. Bunları burada bırakalım. Belki Allah Allah sapasağlam da duruyor. iPhone dört S. Klasiktir bu. Of çok iyi. Aa, sıfır hem de biliyor musunuz? Oo, sıfırmış ya. Dur ben bunu telefoncuya götüreyim bakayım. Ne diyor, sıfır mı?